Herkese merhaba. Yine pratik bir tarifle karşınızdayım. Bu sefer brokoli salatası yapacağım sizin için. Sadece püf noktaları var burada. Birkaç dikkat etmeniz gereken. Onlardan bahsedeceğim. Aslında çok yapımı çok kolay. Herkesin sürekli yaptığı eminim bir şeydir bu. Ama ben birkaç püf noktasından bahsetmek istiyorum. Brokoliyi haşlarken içine çok az şeker koyarsanız rengi böyle daha e, bir sarımsı olur. Ee, daha taze kalmasını istiyorsanız buharda haşlamanız gerekiyor. Yani o yeşil görüntüyü seviyorsanız buharda haşlamanız gerekiyor. Ve hemen e, soğuk suyun içine bırakmanız gerekiyor. Yani e, buharda haşlıyorsunuz ya da sıcak suya daldırıyorsunuz. Biraz e, pişmeye başlayınca, dönmeye başlayınca hemen buz dolu bir suyun içine koyuyorsunuz. Bu da yeşil kalmasını sağlıyor. Tabii tercih meselesi. Ben yeşil olarak çok e, görüntü olarak hoşuma gitmiyor. Sarı tercih ediyorum. O yüzden haşlarken içine çok az şeker koyuyorum. E, ya da hiç koymayıp çok uzun süre haşlarsanız, yani hiçbir şey koymayıp çok uzun süre haşlarsanız da rengi sarı oluyor. E, şimdi benim malzemelerim e, brokolim var, ze, e, sarımsağım var, limonum var, zeytinyağım var ve tuzum var. Şimdi oradan şöyle çekelim. Daha rahat görün. İlk olarak sarımsağımı zeytinyağıyla karıştıracağım. Biraz rengi dönsün. Ee, böyle daha bir beyaz bir renk olsun diye hemen. Bu arada sarımsağı döverken içine ben kesinlikle tuz koymadım. Şuradan da biraz ışık verelim. Evet. Böyle yaparsak bakın sarımsağın rengi daha bir böyle beyazlıyor ve içine daha iyi çekiyor. Yani yağı tamamen, eğer diyet yapıyorsanız daha az yağ kullanabilirsiniz ya da banmayı seviyorsanız daha çok kullanabilirsiniz. Sonra tuzu ekliyorum. Tuz birazcık erisin. Sonra içine limonu ekliyorum. Şimdi size göstereceğim. Genelde bu sıralamayı yaparsanız bakın sarımsak ve yağı daha önce koyarsanız daha iyi çekiyor. Görebiliyor musunuz? Evet, görünüyor. Şöyle. Hem sarımsak daha diri kalıyor, rengi daha bir e, beyazımsı oluyor. Yani ölmüyor sarımsak içinde. Hemen brokolimi şöyle ters çeviriyorum. Bakın ben hiç şeker bu sefer koymadım ki dedim diri kalsın, şey e, sarı olsun rengi ve çok pişirdim, diri kalmasın, ağza gelmeden olsun dedim. Aynen şöyle parçalıyorum. Evet. Şöyle.
Sonra çevirebilirsiniz isterseniz bunları. Daha iyi çekmesi açısından ilk etapta böyle olması daha iyi ama yani çünkü şimdi ben onun ekşisini sırayla hepsine vereceğim. Böyle daha iyi çekiyor. Alın size bir püf noktası daha. Üstten verirseniz hem görüntü güzel olmuyor hem de daha az limonu içine çekiyor. Ama böyle altından yaparsak bakın. Şimdi servis yaparken göreceksiniz. Üzerlerinde hiç e, sarımsak tanesi görünmeyecek ama yerken anlayacaksınız. Sarımsağı içine çok iyi almış olacak. Şöyle her tarafına. Dediğim gibi yağı daha çok kullanabilirsiniz. Daha azaltabilirsiniz. Daha çok limon kullanabilirsiniz. O tamamen damak tadınızla ilgili. Aynen. Şöyle çekeyim. Şimdi ben onları servis yapacağım. Evet, şöyle göstereyim. Kamerayı biraz daha yaklaştırayım. Bakın üzerinde hiç sarımsak belirtisi yok. Dediğim gibi onu e, sabahtan o şekilde, yani çiçekleri alta gelecek, e, sapları yukarı gelecek şekilde sabahtan ekşileyip akşam yemeğine koyarsanız hem buzdolabında beklemiş olursa daha iyi bir dinleniyor ve ekşiyi daha iyi alıyor. Daha sonra bu şekilde servis yaparken üzerleri bakın gayet e, sarımsak taneleri görünmüyor. Daha şık görünüyor. Evet, afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.